Elazığ'ın tarihi Harput mahallesinde yetişen kiraz ağaçları havaların ısınmasıyla birlikte çiçek açtı. Harput'ta aromasıyla diğer kirazlardan ayrılan meşhur kiraz ağaçları başta Alayaprak, Göllübağ ve Gökçebağlar köyleri olmak üzere mahalleyi beyaza bürüdü. Çiçek açan ağaçlarsa kartpostallık görüntülere sahne oldu.
Haselli, Zanlı bu bölgeler tamamen Harput'un kirazı bambaşkadır. Görüntüsü başkadır, çiçeği başkadır. Çünkü tamamen bembeyazdır. O diğer çiçekler gibi değildir. Bunun aroması değişik olduğu için tam beyaz. Diğerleri böyle hafif grimsi olur. Bunun fakat kirazın aroması daha değişik olduğu için, lezzetli olduğu için bembeyaz olur, süt beyaz olur. O yüzden Harput beyaza büründü. Şu Rabbim inşallah kirazını da tatmayı nasip eder.